Sevgili dostlar, hepinize günaydın. Umuyorum gününüz çok güzel başlamıştır. Henüz öyle değilse bile basit ve uygulanabilir formülümüzü biliyorsunuz. Bugün Şevket Göcen'le Tekamül Yolculuğu köşesinin konusu fırtına çıktığında uyuyabilirim. Yıllar önce bir çiftçi fırtınası bol olan bir tepede bir çiftlik satın almıştı. Yerleştikten sonra ilk işi bir yardımcı aramak oldu ama ne yakındaki köylerden ne de uzaktakilerden kimse onun çiftliğinde çalışmak istemiyordu. Müracaatçıların hepsi çiftliğin yerini görünce çalışmaktan vazgeçiyor. Burası fırtınalıdır, siz de vazgeçseniz iyi olur diyorlardı. Nihayet çelimsiz, orta yaşı geçkince bir adam işi kabul etti. Adamın haline bakıp çiftlik işlerinden anlar mısın diye sormadan edemedi çiftlik sahibi. Sayılır dedi adam. Fırtına çıktığında uyuyabilirim. Bu ilgisiz sözü biraz düşündü. Sonra boş verip çaresiz adamı işe aldı. Haftalar geçtikçe çiftlik işlerini düzenli olarak yürüttüğünü de görünce içi rahatladı. Ta ki o fırtınaya kadar. Gece yarısı fırtınanın o müthiş uğultusuyla uyandı. Öyle ki bina çatırdıyordu. Yatağından fırladı, adamın odasına koştu. Kalk kalk, fırtına çıktı. Her şeyi uçurmadan yapabileceklerimizi yapalım. Adam yatağından bile doğrulmadan mırıldandı. Boş verin efendim, gidin yatın. İşe girerken ben size fırtına çıktığında uyuyabilirim demiştim ya. Çiftçi adamın rahatlığına çıldırmıştı. Ertesi sabah ilk işi onu kovmak olacaktı. Ama şimdi fırtınaya bir çare bulmak gerekiyordu. Dışarı çıktı, saman balyalarına koştu ama ne görsün? Saman balyaları birleştirilmiş, üzeri muşamba ile örtülmüş, sıkıca bağlanmıştı. Ahıra koştu, ineklerin tamamı bahçeden ahıra sokulmuş, ahırın kapısı desteklenmişti. Tekrar evine yöneldi. Evin kepenklerinin tamamı kapatılmıştı. Çiftçi rahatlamış bir halde odasına döndü, yatağına yattı. Fırtına uğuldamaya devam ediyordu. Gülümsedi ve gözlerini kapatırken mırıldandı. Fırtına çıktığında uyuyabilirim. Sıkıntılara zihnen bilgi ve plan, manen dua, maddeten tedbir ile hazırsanız fırtına çıktığında uyuyabilirsiniz. Yarın görüşmek dileğiyle hepinize selamlar, sevgiler.